Evet, bir yıllık süreç böyle geçti değerli izleyenler. otuz bine yakın vatandaşımız koronavirüsle mücadelesini kaybetti. Binden fazla vatandaşımız hala yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Şimdi sizlere günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelen maskelerden bahsedeceğiz. Bir araştırma yapıldı. Amerikalı uzmanlara göre pamuklu maskeler koronavirüse karşı daha koruyucu.
Cerrahi maske dediğimiz bu maskelerle, kullandığımız maskelerle bez maskeleri karşılaştırmışlar ve e, bez maskelerin daha çok baş ağrısı gibi, solunum rahatsızlığı gibi bazı e, durumların daha çok e, yan etkilerinin olduğu ortaya çıkmış.
Amerikalı uzmanlar maske araştırması yaptı. En iyi koruyucu maskenin pamuklu maske olduğu ortaya çıktı.
Ve bizim genel olarak önerdiğimiz maskeler cerrahi maskeler dediğimiz, işte ellili kutular halinde ya da onlu kutular halinde satılabilen tıbbi olarak kullandığımız maskeler. Diğer bez maskeler aslında bu maksatla kullanılan maskeler değil. Bunlar biraz daha belki modaya uygun olsun diye çıkarılan, biraz daha görselle hitap edebilen maskeler.
Doğrudur. Çünkü bir vakitten sonra içindeki oksijen yetersizliği oluyor. Ondan sonra zehirlenmeye kadar gidiyor.
Rastgele alıyorum. Hiçbir şey dikkat ettiğim yok. Yani farkında bile değilim yani. Ne bulursam alıyorum eczaneden.
Da şekilli veyahut da gösterişli olmasına dikkat ediyorum. Genelde beyaz tercih ediyorum.
İşte bu da uygun görülüyor diye aldık yani.
Sağlıklı buluyor musunuz peki?
Tabii tabii her gün değişiyoruz yani. Yarım saatte bir nemlendiği zaman değiştiriyoruz.
Uzmanlar pamuklu maskelerin sentetik maskelere oranla koronavirüse karşı daha fazla koruyuculuk sağladığını söylüyor. Örneğin ağzınızda bu pamuklu maske varken hapşırdınız. İşte bu pamuklu maskenin içerisindeki pamuklar sayesinde sentetik maskeye oranla o tükürük partikülleri daha fazla, daha uzun süreli hapsolabiliyor.
Ancak pamuklu diye alınan maskelerde de dikkat edilmesi gereken bir ayrıntı var.
Cerrahi maskeler gördüğümüz gibi bir, iki, üç katlı. Burada ilk kat biraz daha böyle ince, hatta son katta biraz daha ince ama şu arada kalın bir tabaka var. Belki alacağımız cerrahi maskelerde buna özen gösterebiliriz.
Bez maskeleri değil de bunları tek kullanımlıklar daha iyi geliyor bana. Öyle öğrendiğime göre öyleymiş.
Bu üç katlı olanlar, yani geniş olanlar daha iyi, hatta daha düzgün şekilde kullanılıyor filan.
Mutasyonlu virüsün yayılmasıyla uzmanlar çift maske uyarısını yineledi.
Her defasında söylememiz gereken en önemli şey aşılamamayı, aşılanmayı toplumsal olarak tamamlamamız. E, aşılandıkça, e, antikor seviyemiz arttıkça e, maskelere zaten ihtiyaç kalmayacak ve belki maskeleri önümüzdeki yıllarda artık hiç konuşmayacağız.